Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bu sefer de Gıpta Ofis Kırtasiye'nin grafiğiyle ekranımızı açıyoruz. Halka arz hisselerinde tavanda bekleyen alış emirlerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Gıpta Ofis Kırtasiye kendinden çok söz ettirmişti arkadaşlar. 6. tavanda 1, 2, 3, 4, 5, 6. tavanda tavan bozmuştu. Herkes çok şaşırmıştı. Aynı ebebek gibi olmuştu. Geldiğimiz noktada bugün biraz toparlanma oldu. Ama diyeceksiniz ki yahu BIST 100 endeksi aldı başını gitti, uçtu gitti diyeceksiniz. Gerçekten de öyle. Bakalım diğer halka arzlar ne yapmış? Bugün kapanışa göre Hatsan ikinci tavanını yapıyor arkadaşlar. 43 milyon lot tavanda alış emri var. Gayet güzel. Hatsan daha gidecek yolu çok arkadaşlar. Reeder Teknoloji 3. gün tavanda 157 milyon lot alış emri var. Harika. Hani o kadar ön yargılı yaklaştık ama geldiğimiz noktada gidişat çok güzel. Adra GYO, GYO sektöründe olmasına rağmen, beğenmediğimiz bir sektörde olmasına rağmen tavanda 39 milyon lot alış emri var. Çok güzel. Ve Tarkim. Bugün gerçekten çok tedirgin olmuştuk. Tarkim'de tavan bozma durumu olur mu diye düşündük. Olmadı arkadaşlar. 2 milyon 119 bin lot alış emri tavanda varken kapattı arkadaşlar. Gayet güzel. Gündüz hani sabah açılışında 3 milyon lot civarı alış emri vardı tavanda. Şimdi kapanışta 2 milyon 119 bin lot alış emri var. Yarın biraz dikkatli olmakta fayda var. Dediğimiz gibi bu saatten sonra öyle 10. tavana, 11. tavana sakın ha yarınki tavana mesela Tarkim'de yarınki tavana emir vermeyin arkadaşlar. Alış emri vermeyin. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ama bir kardeş tavsiyesi olur, bir abi tavsiyesi olur. Yarınki tavana alış emri vermeyin. Bakalım biz buradayız arkadaşlar. Halka arz hisselerini takip etmeye devam edeceğiz. Hala Simit Sarayı'nın işlem günü belli olmadı. Belli olsun. Onu da paylaşırız. Tekrar görüşürüz.